Bir zamanlar Mojang'ın bile kulağına giden bir efsane düşünün. İlk görünüm tarihi 2015 olarak bilinen, yani 2015 yılında çıkan bu efsanemizin gerçek ismi El lick olarak biliniyor. Aynı zamanda da Minecraft 1.6 sürümlerinde görünen nadir efsanelerden birisi. Ve zaten de bu varlığın dış görünümüne baktığımızda ürpertici bir maskeye sahip olan, ruh hastası insane vibe'ını veren bir Minecraft efsanesine benziyor. Bu efsaneyi ilk gören ve size anlattığım bu creepypastayı yazan Giovanni isimli bu oyuncu bu efsaneyi Minecraft'ın 1.6.2 sürümünde gördüğünü bahsetmiş dostlarım. Giovanni isimli bu Minecraft oyuncusu tekli oyunculu bir dünya oluşturur. Yani dostlarım bakın altını çiziyorum. Yani sunucu falan oluşturmuyor. Yani kendisi Minecraft'tan direkt yani tek oyunculu bir dünyaya giriyor. Girdiğinde ise gözüne çarpan bir takım ürpertici belirtiler görüyor. Yeryüzünde oyuncu eliyle yapılmış bir takım delikler, aynı şekilde yere yapılan haş işaretleri. Giovanni isimli bu Minecraft oyuncusu ne kadar korksa da kendisi iyiye vurarak yani tesadüftür diye geçiyor. Ve tatlısından kendi dünyasında gelişmeye başlıyor. Yani söyledim mi bilmiyorum fakat dünyayı hayatta kalma olarak açıyor ve bütün hileleri kapatıyor dostlarım. Odun kırarak kasılıyor, kendisine basit bir ev yapıyor ve son olarak da mağaraya girip gelişmek istiyor dostlarım. Karşısına çıkan ilk mağaraya giriyor. Buraya kadar her şey ne kadar normal olsa da mağaranın biraz derinliklerine indiğinde karşısına oyuncu etiketi olmayan, yani oyuncu ismi olmayan kapkaranlık bir varlık çıkıyor. İlk başta oyuncu dostlarım bunun bir Minecraft mob olduğunu düşünüyor. Yani zombidir, creeper'dır ya da atıyorum iskelettir falan diye, yani normal Minecraft'ta bulunan moblardan biri düşünüyor. Fakat yere meşale koyduğunda karşısında hiç beklemediği dış görünümlü, tamamen Minecraft'ta bulunmayan mobların dış görünümüne sahip ve kafasında da ürpertici bir maskeye sahip. Yani bu El lick efsanesini efsane yapan unsurlardan birisi de dostlarım maskesi zaten. Yani maskesiyle birçok özelliğe sahip. Zaten birazdan özelliklerini anlatacağım. Yavaş yavaş olayı çözeceksiniz. Giovanni isimli bu Minecraft oyuncusu da yani karşısında böyle bir varlık görünce tamamen soğukkanlılığa vuruyor dostlarım. Yani kaçmaya falan çalışmıyor. Direkt chatten hello falan yazıyor. Sen kimsin gibi sorular soruyor. Fakat sorduktan 5 dakika geçse bile cevap alamıyor. Sadece bu El lick efsanesi yani oyuncuya AFK bir şekilde bakıyor gözlerini ayırmadan.
Yani cidden ürpertici bir olay. Artık oyuncu da ne yapacağını şaşırarak ve ortamın verdiği korkuyla madenden çıkma kararı alıyor. Hızlı adımlarla kaçsa da dostlarım, bu El lick isimli dediğimiz efsane oyuncuyu birebir takip ediyor. Oyuncu El lick denilen varlığa vursa da öldürse de yine aynı yerde doğuyor, yine takip ediyor ve size zarar veriyor dostlarım. Yani tek siz vurmuyorsunuz, size AFK şekilde bakmıyor. Yani takip ederken sizi arkadan da vuruyor. İlk öncelikle şunu söyleyeyim, bu efsane tamamen bir entity. Yani bir Minecraft oyuncusu değil, bilgisayar başında bizler gibi oynamıyor. Yani Minecraft'ın kodlarına sızan bir entity diyebiliriz. Bir de dostlarım, El lick efsanesi Herobrine'ın popüler olduğu zamanlar çıkınca da yani oyuncu da sanıyor ki acaba Herobrine mı falan ya da Herobrine'ın bir arkadaşı mıdır, botu mudur falan diye düşünüyor ya da Herobrine karakterini mi değiştirdi diye düşünüyor. Bunu dostlarım böyle farklı sosyal medyalarından Herobrine'i gördüm falan diye atıyor ama yani buralar pek önemli değil. Ve olayın sonrasında da oyuncu artık deliriyor dostlarım. Hem El lick efsanesi onu öldürüyor, oyuncu da onu öldürüyor. Fakat yani El lick direkt yani bir saniye geçmeden yanında doğuyor. Ve bu olayın sonunda da oyuncu iyice deliriyor. Yani El lick efsanesi sürekli takip ediyor. Oyuncuya vuruyor. Oyuncu ne kadar öldürse de bir saniye geçmez sizin. Yani oyuncunun yanında spawnlanıyor. Yani oyuncu iyice deliriyor dediğim gibi. Oyuncu son olarak oyundan çıkma kararı alıyor. Fakat çıkmadan önce de bu karşısına çıkan efsaneyi chatten tehdit etmek istiyor. Ve yazıyor ki dostlarım, sen benim dünyama nasıl girdiğini falan bilmiyorum fakat yani seni şikayet edeceğim, seni artık attıracağım bu oyundan falan yazıyor. Ve mesajı gönderdiğinde ise El lick dediğimiz bu varlık yüzündeki maskeyi çıkarıyor. Maskeyi çıkardığında ise oyuncunun oyunu tamamen çöküyor. Yani epik bir efsane olduğunu direkt buradan anlayabiliyoruz. Çünkü dostlarım bakın, maske çıkarma animasyonuna sahip. Yani eski bir efsane olmasına rağmen 1.6.2 sürümünde maske çıkarma animasyonu yapıyor. Yani bu nasıl bir boyut bilmiyorum dostlarım. Bu arada maske çıkarma animasyonundan da kastım yani elini maskesine kafasına getiriyor. Sonra indiriyor, maskesi çıkıyor. Yani cidden çok epik bir olay. Oyuncu yüzünü tam göremese de burada belirttiğine göre simsiyah gözleri varmış. İsterseniz bu efsanenin size kısasından belirtilerini göstereyim. Zaten hikayede birçoğunu görmüştük. Yani yerde bulunan haç işaretleri aynı zamanda yerde yapılmış. Yani neredeyse kasıtlı olarak bir oyuncu elinden yapılmış yerde bulunan delikler mi dersiniz, patlama yerleri mi dersiniz ve aynı zamanda da etrafta totemler görebiliyormuşsunuz. Yani hikayede anlattığına göre böyle bir bedrock'tan haç işareti vardı. Yani o da totem olarak sayılır mı pek bilmiyorum fakat dediğim gibi büyük ihtimalle totemle karşınıza çıkıyor. Totem demişken de isterseniz bu El lick efsanesinin Yani nasıl bir psikopat varlıktır bilmiyorum fakat özelliklerinden bahsedeyim. Birinci özelliğini anlattığım hikayesinde de görmüştük. Yani maskesini çıkartıyordu ve onun gerçek yüzünü görünce dostlarım Minecraft'ınız, oyununuz çöküyordu. Yani bu cidden epik bir özellik. İkinci özelliği ise dünyanızı hilelere kapatsanız bile El lick efsanesi hileleri açabiliyor. Yani kendisi için açıyor hileleri, hileleri kullanıyor. Artık Game mode'a mı geçiyor dersiniz ya da şeyler mi yapıyor dersiniz. Yani bir entity olarak düşünürsek bu efsaneyi cidden yani <laughs> dediğim gibi epik özellikler. Ve yine maskeyle ilgili özelliklerinden birisi, hani demiştim ya dostlarım, El lick efsanesi maskesini çıkarınca yani Minecraft'ınız falan çöküyor. Eğer böyle bir durum olursa ya da işte Minecraft'ınız çökmez ise El lick geliyor, maske eline alıyordu ya, o maskeyle size vuruyor. Ve vurduğunda ise kendinizi bir boyutun içinde buluyorsunuz. Tamamen simsiyah bir boyut dostlarım. Yani nereye gitseniz bir şey göremezsiniz. Mesela Cassandra'yı düşünün. Cassandra'da böyle end boşluğunun boyutunda ama ne sıkışmıştı hatırlamıyorum pek oraları. Yani o boyut gibi simsiyah bir boyutun içinde sıkışıyorsunuz ve yani yapacağınız tek şey de Minecraft'tan çıkmak oluyor. Ve hadi diyelim çıkmadınız, oyun sizi 12 saat sonra Minecraft'tan atıyor. Yani bu da değişik özelliklerinden birisi. Şu ana kadar baktığımda başka özelliği yok gibi. Aynen öyle dostlarım. Hikayesi de tam bu şekilde. Yani entity olarak gördüğüm en epik efsanelerden birisiydi. Sizin de bu efsane hakkında teorileriniz falan varsa yorumlara uçun dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.